Alo, alo, sesin var mı kardeşim? Dur, vurma, vurma.
Var abi, var. Tamam.
Bir soru sorup gideceğim sadece.
Var.
Vurmayacağım, olur mu?
Olur olur, tamam, olur gel.
Silahını bırak. Kardeşim, oruç tutuyor musun, tutmuyor musun?
Bir gün tutarım, bir gün tutmam ama aslında tutacaktım. Gece kalkılanın adı neydi? Sahura kalkamadım.
Alo, alo, sesin var mı? Dur, vurma, vurma, vurma. Ses var mı?
Geliyor.
Bak bir soru sorup gideceğim. Vurmayacağım seni, olur mu?
Tamam.
Silahını bırak gel.
Bıraktım. Bıraktım. Geliyorum.
Gel gel, nereye gidiyorsun? Gel.
Neredesin?
Oruç tutuyor musun, tutmuyor musun?
Ben bugün tutamadım rahatsız olduğum için ama tutuyorum.
Ben oruç tutmuyorum. Elhamdülillah Müslüman da değilim.
Bir dolu bir boş. Allah affetsin.
Tutmaya vakit bulamıyorum ben ya.
Vallahi tutamıyorum abi ya.
Tutmuyorum abi.
Tutmuyorum abi.
Tutamıyorum.
Tutuyorum tabi abi. Kim Allah'tan bekleyerek orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Tutmayanlar düşünsün.